Oo.
Ulan biz ilk atışta ilk balık dedik. <laughs> Bugün var ya.
Yapmayalım. Bu başka bir şey ya.
İyice coştun bugün ha. Çinekop, minekop. Yok be, başka bir şey değil baksana.
Yavru be. Yavruymuş.
İyi gene. Neyse. Hemen onu suya iade edelim. Lan arkada atlayıp atlayıp zıplıyordu. Biz atıyoruz atıyoruz alamıyoruz.
Kaldırmayayım hadi.
Bugün sen şey şans topu sayısal falan bir şeyler oyna bence.
Ben bütün gün bugünü suda geçireyim.
Ver ver oltayı bana ver.
Hı.
Ver oltayı bana.
Eldiven de yok.
Bir şey olmaz, çıkartırsın. Isırmaz. Sen de bugün Saroz'a şeye gitmek lazımdı. Orkinos'a falan.
Çalıyor ya.
Çıkar be.
Ben suya uzanayım bak.
Yan tarafında. Çıkmıyor mu elle?
Çıkacak gibi değil be. Alttan iyi girmiş.
Sağlam girmiş. Nasıl açıyor ağzını gelirken.
Hı.
Bu pensenin de ağa gitmiş. Ağa kalmış. Öbür pense şeyde kaldı. Evet, güzel boy. Aslında bakınca şöyle otuz beş falan var herhalde.
Yarası da var.
He, yara da almış.
Hayattan da biraz bezmiş gibi ya.
Tabii ki salımını yapıyoruz hemen.
Mücadele kan gibi.
Basma fazla.
Tamam. Kanka buradan gitsen gidersin abi.
<laughs> Yolunu şaşırdı, bastı gitti. Hadi bakalım, tebrikler. İlk atış ilk balık.
Aynen, ilk atışlık balık güzel oldu.